Festivali'ne ödül almaya geldim. Bir sanatçı için bundan daha büyük mutluluk olamaz. Çektiğim, çektiğim ve çekeceğim filmlerle seneye de en iyi oyuncu ödülünü alacağım. Kimseye bırakmam yani. Pabuç pahalı pabuç. Hepinizi çok seviyorum. Saygılar, sevgiler sunuyorum. Gözlerinizden öpüyorum.
Nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi.
Dokuz sene söyleyince yalan gibi, sanki birkaç ay olmuş gibi geçiyor.
Evet.
Nasıl, ne yaptık dokuz sene ben hiç bilmiyorum. Ama çok ağır yaşadığımız kesin. Yani ben daha çok konuşuyorum.